Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, bu tip videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmanız yeterlidir. Sevimli ve başarılı izleyici kitlesi tarafından çok sevilen güzel oyuncu Özge Yağız'dan sizler için çok güzel, çok özel fotoları sizlere bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Ben susuyorum ama videom devam ediyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.